Milli Eğitim Bakanlığı tarafından liselere geçiş sistemi kapsamındaki merkezi sınav sonuçlarının açıklanmasının ardından başlayan tercih başvuruları devam ederken sanayiciler nitelikli elemana olan ihtiyacı vurgulayarak öğrencilerin meslek liselerini tercih etmelerine yönelik çağrıda bulundu.
Bu meslekleri tercih ettikleri takdirde ara eleman değil aranan eleman olurlar.
İzmir Torbalı Ticaret Odası Başkanı Abdulvahap Olgun, sanayi üretiminde yüksek maaşla çalışacak ara elemana ihtiyaç olduğunu kaydetti.
Bakın burada görüyorsunuz CNC'ler çalışıyor, makineler çalışıyor. Bu tezgahlarımızın başında 25.000 TL maaşla çalışacak eleman bulmakta zorlanıyor sanayicimiz. Vardiya kuracak, iş var, üretim var, ihracat yapacak, vardiya kuramıyor. Neden? Makineleri çalıştıracak eleman bulamıyor. Ve çok üzücü bir durum var. Yıl geçtikçe makinaların başında talaşlı imalatta çalışacak eleman sayısında azalma var. Yani maaşlarda yükselme olmasına rağmen eleman sayısında gittikçe azalma var. Öğrencilerimizin hemen hemen hepsi üniversite mezunu olmak istiyorlar. Fakat bizim şu anda günde bize gelen başvurularda, iş için gelen başvuruların tamamı üniversite mezunu. Üniversite mezunlarının %80'i iş bulamıyor. Fakat meslek liselerinin tamamı iş bulma konusunda hiçbir sıkıntı yaşamıyorlar.
Makine parçaları üretimi yapan fabrika sahibi Ziya Topsa, sanayici olarak en büyük sorunu nitelikli eleman bulma konusunda yaşadıklarını belirtti.
En büyük problemimiz eleman bulmakta zorlanıyoruz. Tezgah almak çok sorun değil. Tezgah veriyorsun 3 milyon, 5 milyon. Onu alabiliyoruz. Onlarda sıkıntı yok. Fakat tezgahlarda çalışacak yetişmiş eleman bulamıyoruz. Yetiştirmek için dahi eleman bulamıyoruz. Şu anda biz 45-50 ülkeye ihracat yapıyoruz. Tek vardiya çalışıyoruz. Normalde 24 saat çalışacak potansiyelimiz var, müşterimiz var. Fakat elemansızlıktan bu işi gerçekleştiremiyoruz.
Makine operatörü olarak çalışan Yasin Çevik de askerden hemen sonra iş bulduğunu söyledi.
Makine bölümü okudum. Endüstri Meslek Lisesi'nden. Hani askere gittim, geldim. İş kolaylığı çok kolay. Yani çok geçerli bir meslek. CNC yani. Yani genç öğrenciler için de yani hep tavsiye ediyorum. Yanıma gelen çıraklar olsun, stajyerler olsun. Hani bu konuda bilgilerini sağlıyorum yani. Kendim de öğretiyorum. Yani işsiz kalınmaz yani bu meslekte. Yani siz mezun olun, işi öğrenin. Yani sizi havada kaparlar, öyle söyleyeyim.